Merhaba, ben Tolga Özşahin. Bugün sana çok özel, çok sade ama bir o kadar da derin bir duadan bahsedeceğim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden dökülen, her Müslümanın hayatına yerleştirmesi gereken kıymetli bir dua. Ebu Davud tarafından günümüze kadar nakledilmiştir. Dua şu şekildedir. Allah'ım bedenime afiyet ver. Allah'ım kulağıma afiyet ver. Allah'ım gözüme afiyet ver. Bu duayı belki ilk kez duydun, belki birçok kez duymuşsundur. Ancak hiç dikkatlice düşündün mü? Neden şifa değil de afiyet isteniyor? Neden şifa değil de afiyet isteniyor? Çünkü afiyet sadece hasta olmamak değil, aynı zamanda huzurla, dengeyle, gönül ferahlığıyla yaşamaktır. Peki bu ne demek? Bedenin vardır ama acı içindeysen afiyette değilsindir. Gözün vardır ama harama bakıyorsan o göz sana zarar verir. Kulağın vardır ama sürekli gıybet, dedikodu, yalan, kötü söz duyuyorsa o kulak seni karanlığa götürür. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her sabah ve her gece bu kıymetli dua ile Rabbinden sadece sağlık değil, manevi temizlik ve koruma da isterdi. Peki bu duayı ne zaman okumalıyız? Hangi zamanlarda, hangi hayat aşamasında okumalıyız diye sorarsan, bu duayı sabahları kalkınca, gece yatmadan önce ya da zor bir gün geçiriyorsan okuyabilirsin. Dikkatlice ve kalpten söyle. Allah'ım bedenime afiyet ver. Allah'ım kulağıma afiyet ver. Allah'ım gözüme afiyet ver. Bu sadece bir dilek değil, bir farkındalık duasıdır aslında. Düşünecek olsak her organın Allah'tan bir emanet olduğunu kabul etmenin de bir yoludur aslında bu dua. Unutma, Allah'tan afiyet istemek sadece dünyalık bir rahatlık dilemek değil. Aynı zamanda ruhen ve kalben sağlıklı, huzurlu, helal dairede bir yaşam istemektir. Bu duayı hayatına al. Sadece bir rutin değil, her gün kendine yaptığın en değerli iyilik olsun. Allah hepimize afiyetli bir beden, huzurlu bir kalp ve helal ile bir dolu hayat nasip etsin.
Video ile ilgili düşüncelerini yorumlar kısmına yazman benim için çok kıymetli. Dostlarınla da bu videoyu lütfen paylaşmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere. Selam ve dua ile.